Merhabalar, ben Semih Balaban. Bugün mikroişlemcilere giriş dersi için hazırladığım <clears throat> numaramın son üç hanesini seven Segment Display'de basan uygulamayı tanıtacağım. Ee, içeriğine geçelim. Kodu M P Lab'de yazdım. Devreyi Proteus'ta kurdum. M P Lab'de koda bakacak olursak zaman bir ve zaman iki adlı iki tane değişken var. E, bu her zamanki gibi tris A tris port A'ları ve B'leri giriş çıkış ayarlama. Aslında burada ikisi de çıkış oluyor. E, port A'yı e, sıfır yedi olarak yaptım. Port B'nin bütün hepsini zaten yapacağımız için, kullanacağımız için. E, port A'nın sonuç pinini kullanacağım. O yüzden sıfır yediye denk geliyormuş hexadesimal olarak. O da şu demek. Sonuç pinini, yani sıfır bir ikiyi çıkış olarak <clears throat> ayarlıyorum. İlk başta bunların hepsinin kapalı olarak başlaması için bunların hepsini bir, bir, bir olarak ayarladık. O yüzden bir bir bir. E, programa geçecek olursak sıfır, sekiz ve dokuzdan oluştuğu için benim numaramın sonuç hanesi e, sıfır burası, sekiz burası, dokuz da burası. İlgili segmentleri yakmak için sıfır mesela üç F'e denk geliyormuş. Bunu daha önce hesapladım. sıfır, sıfır, bir, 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 bir. E, şunları yakarsam A, B, C, D, E, F diye gidiyor bunlar. Bunları yakarsam sıfırı basmış oluyorum günün sonunda. sekiz için hepsini basıyoruz. dokuz için de ilgilisi buymuş. Öncelikle sıfır, şey, üç F'e port B'yi yüklüyorum. Ondan sonra port A'nın e, sıfırıncı bitini clear sıfır yapıyorum. Çünkü ortak katotlu olduğu için bunu sıfıra çekmezsem eğer şu pini burada bir ışık göremem. O yüzden sıfıra çekiyorum. Sonra bir gecikme çağırıp e, port A'nın sıfırıncı bitini de set ediyorum. bir yapıyorum. Ondan sonra da bunu söndürüyorum. E, sıfır, sekiz ve dokuz için de aynılarını yapıyorum. E, gecikme kısmına geçecek olursak, gecikme kısmı da e, dış döngü burası. Yani gecikmeyi çağırıyor işte. Call gecikme. Gecikme e, beş kere döndürüyorum ben. E, beş kere değil, hexadesimal olarak beş. Yani bunu deneye deneye uygun olanın bu olduğunu düşündüm. beşi zaman bire yüklüyorum. E, F F'i de zaman ikiye yüklüyorum. Şimdi e, decrease F diyor. Zaman ikiyi bir azaltıyor. F F'ten iki yüz elli beşten bir azalta azalta gidiyor. Sürekli go to çevrim, go to çevrim diyerek. E, ardından zaman biri azaltıyor. Sonra go to çevrim bir diyor. Return'de en son bizim e, fonksiyonu çağırdığımız yere dönmemizi sağlayan fonksiyon. İşte bunu e, build ediyoruz. Build succeeded diyor. Ödev bir A S M, ödev bir M C P'nin içindeymiş. O da burada.
<clears throat> Source'un içinde aslında. <clears throat> Proteus'a geçecek olsak da simülasyonu başlat başlatmadan önce şurayı göstereyim. Burada seçtiğim yer masa üstünde <clears throat> burada. Bunu seçiyorum. E, clock olarak da dört megahertz olarak ayarlıyorum. Şimdi sıra sıra yanmasını izleyeceğiz. Biraz hızlı yavaşlatmak için on kilohertz'e <clears throat> ayarlayabilirim. Demin izlediğimiz bunun daha hızlısı aslında. Tek tek sıfır, sekiz ve dokuz bu şekilde yanıyor. Tekrar on megahertz ayarlayalım. dört megahertz'e pardon. dört megahertz ayarlayınca sıfır sekiz dokuz sıfır sekiz dokuz bu şekilde yanmaya başlıyor. Aslında genel olarak çalışma mantığı dediğim gibi. İlk başta bütün A'ları <clears throat> bir yapıyoruz. bir yaptığımız için buralara enerji gidiyor. Bu ortak katotlu olduğu için enerji geldiği zaman yanmaması gerekiyor. Sıfıra çektiğimiz zaman yanar. <clears throat> üç F için üç F e, sıfıra denk geliyormuş. Port B'yi yüklüyoruz. Port A'nın sıfırıncı bitini clear edip sıfıra çekiyoruz. Sıfıra çekince yanıyor. Sonra gecikmeyi çağırıyoruz. Bir süre yanık kalması için. Ardından port A'nın sıfırıncı bitini set ediyoruz. Set etmek de bir yapmak demek. Tekrar söndürüyoruz. Bu şekilde teker teker, teker gidiyor. Burası da gecikme fonksiyonunun kısmı. Demin anlattım. Genel olarak program bu şekilde çalışıyor. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi günler.